Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Piyasalardaki son durumu tarafsız bir şekilde değerlendireceğiz. Ons altın tarafında haftalık kapanışı çok güzel bir yerde yaptık. 1800 doların üzerinde, 1815 dolar direncinin de üzerinde ons altının kapatması önümüzdeki haftalar için bize bir miktar umut ışığı yaktı. Yani önümüzdeki hafta ons altın tarafında kritik seviyeleri hep beraber takip edeceğiz. Dolar tarafında tatsız bir kapanış var. Gram altın tarafı da bir miktar yavaş yavaş sanki artık yukarı doğru hareketlenme çabası içerisine girmiş gibi. Piyasalardaki bu son durumu tarafsız bir şekilde analiz edeceğim dostlar. Destek olmak isteyen dostlar varsa abone olup bildirim zilini açıp beğeni ve yorumlarla destek olmayı unutmasın. Bu arada bir duyurum var. Eğer ki kripto paralar tarafına hiç girmediyseniz ve yeni bir şekilde girmek istiyorsanız, hesap açmak istiyorsanız kripto paralar nedir, ne değildir? Bunları ücretsiz bir şekilde gerçekten para kazanmak isteyen, öğrenmek isteyen dostlar varsa kripto paralar tarafında Telegram'da bir tane kanal kurdum. Yeni bir kanal. Kripto paralar tarafında orada sohbetlerimiz olacak. Ücretsiz bir şekilde sizlere bildiğim şeyleri kripto paralar tarafında aktarmaya çalışacağım. O kanalı da isteyen dostlar takip edebilir. İlk etapta hesap açmaktan başlayıp işlemleri nasıl açıyoruz, nasıl yapıyoruz gibi giriş seviyesinde ve orta seviyede kripto paralarla ilgili sizlere şeyleri ücretsiz vereceğim. Çünkü hepinizin bir şekilde kazanmasını istiyorum. Artık gram altından bir miktar terstesiniz, kaybettiniz. Kripto paralar tarafındaki bu trendleri hep beraber yakalayalım diye bu grubu kurdum dostlar. Hem açıklama kısmına bırakıyorum linki hem de yorum kısmına bırakıyorum. Dostlar şu an için ons altın tarafında sanki yukarı gidişimiz başladı başlayacak gibi. Aslında bunun da temel sebebi burada gördüğünüz gibi Bollinger Bandı'nın artık orta noktasının üstüne geçtik. Bir miktar yukarı doğru hacimli alıcılar gelmeye başladı. Fakat aslında dananın kuyruğunun kopacağı nokta 1830'lu seviyeler. Bu noktayı hacimli bir şekilde biz geçemediğimiz takdirde muhtemelen önümüzdeki haftalarda tekrardan 1820-1815 aralığına sıkışmış biz bir ons altın göreceğiz. Yani ons altında 1831 kritik nokta, bu noktayı hacimli bir şekilde kırdığımız takdirde buradan bir miktar geri dönüş reteste geleceğiz ve daha sonrasında muhtemelen ons altın tarafı hacimli alıcılarla artık karşılaşacak. Zaten burada birçok kişiyi silkelediler. Artık muhtemelen sonbahar aylarında yaklaşmasıyla ons altın tarafında beklediğimiz çıkış yavaş yavaş gelecek gibi. Fakat şu an için ons altın 1830 noktasının üstüne geçmedikçe Gram altına yeni girmek isteyen dostlar ya da gümüşe yeni girmek isteyen dostlar için herhangi bir onay yok. Burada net onayımızı alalım. Daha sonrasında işlemlerimize gram altın tarafında, ons altın ve gümüş tarafında bakalım. Burada ben hareketin yukarı doğru daha devam etmesini bekliyorum. Önümüzdeki hafta için bir geri çekiliş ya da bir düzeltme şu an için grafiklerde görünmese de bir miktar haftalık olarak ufak bir düzeltme 1800 noktasına doğru olabilir. Fakat daha sonrasında ben trendin artık yukarı doğru devam etmesi, şuradaki 1830 satışlı bölgesini hızlı bir şekilde kıraraktan artık yeni trendler başlamasını ons altın tarafında bekliyorum dostlar. Şimdi dolar tarafına bakalım. Dolar tarafında haftalık bazda baktığımız zaman bir geri çekiliş söz konusu. Aylık bazda da yine dolar tarafında bir düzeltme içerisindeyiz. Şu an için bu düzeltme 2 ay boyunca sürmüş gözüküyor. Yani muhtemelen artık Eylül, Ekim aylarından itibaren biz dolar tarafında ya buradan tekrardan güçlü alıcılarla dolar tarafında bir boğa piyasası olacak ya da buradan 8.30'un da altına geçerekten dolar tarafında bir miktar şurada ayı piyasasını göreceğiz. Şimdi dolar tarafının genel dinamiklerine baktığımız zaman şu an için sanki politika yapıcılar tarafından faiz konusunda indirimin olması gerektiği ya da bir indirim beklendiği konusunda bir geri dönüşler alıyoruz biz. O şekilde bir algılama söz konusu. Fakat Merkez Bankası tarafından da bir şekilde yükselen enflasyon ya da küresel piyasalarda ulaşılabilecek herhangi bir risk nedeniyle burada aslında faizin buralarda tutulması gayet normal ve olağan bir şeydir. Fakat muhtemelen artık Eylül ayından itibaren faiz indirimi yavaş yavaş başlayabilir. O zaman da dolar tarafının tekrardan 8.50-8.65 üzerine geçmeye çalıştığını görebiliriz. Dolar tarafında güçlü direncimiz 8.50 seviyesi. 8.50 seviyesinin üzerine geçip haftalık kapanış yapamayan dolar kuru tekrardan yeni zirveleri göremez. O yüzden muhtemelen dolar tarafında 8.45 8.50 noktalarında sert dirençleriyle karşılaşacağız. Buradan aşağı doğru gelen satış baskısı da sanki 8.20'li seviyelere kadar bizi götürecek gibi. Özellikle şurada oluşan ufak bir formasyon dolar tarafının önümüzdeki hafta 8.30'un altında kapanış yaptığı takdirde daha aşağı noktaların gelebileceğini gösteriyor. Haftalık bazda da dolar tarafında yine gördüğünüz gibi bir geri dönüş söz konusu. Aslında burada trendin başlama noktası olan 8.15 seviyeler çok önemli. Buraya kadarki düzeltmeler hala daha teknik açıdan düzeltme olarak kabul edilir. Fakat artık 8.15'in altına geçen dolar kuru daha aşağı noktalardan bir miktar alıcı bulamayabilir. Yani dolar tarafında burada teknik sanki yavaş yavaş çalışacak gibi. O yüzden dolar tarafında uzun pozisyon tutan dostlar varsa 8.30 noktasında artık önümüzdeki hafta kritik bir şekilde takip etmek zorundalar. 8.30'un altında kapanışlar gelmeye başladığı takdirde dolar pozisyonlarınızı bence tekrardan değerlendirmek zorundasınız.
Daha aşağı noktalardan da özellikle 8-10 seviyeleri eğer gelirse dolar tarafında sert alıcılar burada dolar tarafında bekleyebilir. Bunu da dikkat almak gerekir. Şimdi gram altın tarafına bakalım dostlar. Gram altında burada başlayan trendimizin düzeltmesini iki kez yaptık. Şu an için gram altın tarafında herhangi bir düzeltme teknik anlamda daha aşağı noktalar için uygun değil. Ana trendin başlama noktasına kadar geri geldik. Buradan artık ons altın tarafı gram altın tarafında son sözü söyleyecek. Biz ons altın tarafında 1850-1880'leri tekrar gördüğümüz takdirde gram altın tarafı da 500 liranın üstüne çıkmaya çalışacaktır. Takip etmemiz gereken ons altın tarafında 1830 üstünde kapanışlar olacak mı? Dolar tarafında 8.36 gelecek mi? Eğer ki dolar tarafında 8.36'na gelirsek gram altın tarafı ons altın tekrardan rally'e başlasa bile buradan zayıf zayıf çıkışlar sergileyecektir. O zaman gram altın tarafı yine keyifsiz olacaktır. Hala daha söylüyorum. Eğer ki gram altın tarafına yeni yatırım yapmak isteyen dostlar varsa bir miktar yatırımlarını yatırım tavsiyesi olmadan gözden geçirsinler. Ölçüp biçsinler. Gram altın burada size ne kadar kazandırabilir, ne kadar kaybettirebilir? Destek seviyeleri nerede, ne kadar güçlü, direnç seviyeleri nerede, ne kadar güçlü? Bunları bir süzgecinizden geçirin. Haftalık bazda, aylık bazda gram altın hareketlerine bakın ve burada kararınızı verin. Gram altın tarafı gerçekten size güzel kazançlar mı sunuyor, yoksa burada sizi bir miktar daha oyalayacak mı? Ki ben gram altın tarafının artık Eylül, Ekim aylarından itibaren ons altın nedeniyle yeni bir trende oturmasını bekliyorum. Fakat bu trend daha öncesinde bizim önceki yaşadığımız trendler kadar kuvvetli olmayabilir. Yani gram altın burada yatırımcısını bir miktar daha bekletmeye devam edecek gibi. O yüzden gram altın tarafına hala da diyorum hiçbir yatırım aracına full girmeyin. Paranızı bonoya, tahvile koysanız bile full bir şekilde koymayın. Sepet yapın. Paranın yapısı itibariyle zaten her şey yükselmek zorunda. Milyarlarca dolar, trilyonlarca dolar para basılıyor. Tüm merkez bankaları hala daha para basmaya devam ediyor. Bu paralar da yatırımlara girecek. Herhangi bir yatırım aracına girecek. Girdiği takdirde de zaten yükselişler olacak. O yüzden her şeyden elinizde olsun ki burada gram altın düşerken başka şeyden kazanın. Yani dostlar gram altın düşer, borsa hisselerinden kazanırsınız. Gram altın düşer, Amerikan hisselerinden kazanırsınız. Gram altın düşer, kriptodan kazanırsınız. Fakat her yatırım aracının kendine göre bir riski olduğu için bu riski planlamak ve göze almak zorundasınız. Riskinizin ölçüsünde onun en az 2-3 katı kazancınız olmalı ki buradan siz güzel bir şekilde kazanın. Gram altın tarafında uzun vadeli benim yaptığım yatırımlarda Şu an için ben herhangi bir risk görmüyorum. Gram altın tarafı kararsızlığını bir şekilde sürdürse de muhtemelen yeni bir trend ufak da olsa gram altın tarafında başlayacaktır. Bu trendin sonunda artık ben gram altın pozisyonlarımı tekrardan değerlendirmeye geçeceğim. Yine gümüş tarafında da ons altının genel hareketine bakaraktan, gümüşün genel hareketine bakaraktan gümüş pozisyonlarını da değerlendirmeyi düşünebilirim. Fakat dolar tarafındaki pozisyonlarımı 8.30'un altına geldiği takdirde, kapanış yaptığı takdirde daha aşağılardan alış fırsatı kollamak için dolar pozisyonlarımın kademe kademe 1-2 kademesini burada satış gerçekleştirip daha aşağı noktalardan dolarımı arttırmak için kullanabilirim. Tabii ki bu benim kendi tercihim. İşlem yaptığım platformlar buna gayet mümkün. Makas aralıkları gayet dar. O yüzden ben bu alttan almaları gerçekleştireceğim. Sizin makas oranınız uygun değilse siz bir şekilde o zaman beklemek zorundasınız. Ya da buradan dolar tarafında bir miktar zarara kabul gelip yeni size fırsat sunacak yatırım araçlarında yatırımlarınızı değerlendirmek zorundasınız dostlar. Yani genel bir özetleyecek olursak gram altın tarafında önümüzdeki hafta yeni bir trendin artık başlayabilir olması ya da bunun ilk sinyalleri önümüzdeki hafta ya da 2 hafta içerisinde gram altın tarafında gelebilecek gibi. Dolar tarafında 8.30 kritik seviye, 8.30 stop seviyesi, yani 8.30 altında kapanışlar tatsız yerleri dolar tarafında getirebilir. Ons altın tarafında 1830 çok önemli bölge. Bu bölgenin üzerine çıktığımız zaman herhangi bir sıkıntı yok. Burada sert alıcılar 8.30'un üstünde muhtemelen gelecektir. Piyasalardaki son durum bu şekilde. Kripto paralar konusunda dediğimi unutmayın. Hesap açmak, kripto paralar tarafında bilgilenmek, hangi proje nedir, hangi coin nedir, ne amacı hizmet eder, amaçlarına, ekiplerine gibi konularda bilgi almak istiyorsanız açıklama kısmına grup linkini bırakıyorum. Herkese bol kazançlar olsun dostlar. Umarım bir an önce tersten kurtulursunuz ve bol bol kazançlarınız olur. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.